Başarılı yatırımın sırrını biliyor musunuz? Sadece şans değil, akıllı araçlar da çok önemli. Size tüm zor işleri yapan bir yatırım botuna sahip olduğunuzu hayal edin. Bu harika bot, hisse senetlerinizi takip eder ve endeks hareketlerini anlık olarak size bildirir. Piyasa yükselişteyken de düşüşteyken de her şeyi anında öğrenirsiniz. Hisse senediniz düşüş trendini kırdığında bot size bir alım sinyali gönderir. Satma zamanı geldiğinde ise net bir satış sinyali alırsınız. Ayrıca hem düşüş hem de yükseliş trendlerinin başlangıcında sizi uyarır, destek ve direnç seviyelerini göstererek bilinçli kararlar vermenizi sağlar. Dünyanın en iyi göstergelerini ve A T R sinyallerini kullanan bu bot, yatırım dünyasındaki yeni en yakın arkadaşınız olacak. TradingView'e gidin, Murat Erdem'i arayın ve botu favorilerinize ekleyin. Ayarlarda trend başlangıç etiketi yüksekliğini bir olarak ayarlayın, onaylayın ve botun sihrini yapmasına izin verin. Her yatırımda büyük kazançlar elde etmeye başlayın. Yatırımda başarıya giden yolunuz şimdi başlıyor.